Sevgili bentonit kullanıcıları, bugün sizinle çok önemli bir deneyi beraber yapacağız. Bu son günlerde ortamdaki yanlış bilgiler neticesinde herkes kandırılmaya başlandı. Herkes negatif iyonun tedavi etme gücünü çok iyi bildikleri için bir sürü materyalde negatif iyon olduğunu iddia etmeye çalıştılar. Bunların içerisinde mesela zeolit de var. Negatif iyon var diye ben literatürde görüyorum. Doğru, literatür yazabilir ama aktif negatif iyon olması lazım ki tedavi gücü yüksek olsun. Bu aktif negatif iyon ne demek? Bugün size bunu anlatacağım. Yani deneysel olarak ispatlayacağım. Biliyorsunuz bir maddede negatif iyon varsa eğer bir elektrolit şeyi hazırlarsanız düzeneyi, mesela bir pil devresi, 9 voltluk bir pil. Bunu bir kaşığa bağladım. Bir tanesini negatif iyon yapıyorum, negatif kutup yapıyorum. Bir tanesini de pozitif kutup yapıyorum. Çok basit. Bunu evde hepiniz 9 voltluk bir pille çok kolay yapabilirsiniz. Şöyle birbirine değmesin yeter. Hangi ürünü test ediyorsanız, yani bu sıvı, işte zeolit olur, bentonit olur veya başka madde, başka killer olabilir. Bir sürü killer var. Bunların içerisine bir miktar döküyorsunuz. Bu kadar yeterli. Eğer maddeniz tozsa onu yeterli bir suyla karıştırın, öyle koyun içine, öyle deneyin. Hani her madde sıvı olmayabilir. Mesela zeolitler genelde sıvı satılmıyor. Ben bunlarla ilgili çok test yaptım, onun için biliyorum. Peki ne olması lazım şimdi? Eğer bu maddenin içinde negatif iyon varsa ya da bolsa buradaki kutuplarımızdan birisi pozitif, birisi negatif değil mi? Negatif iyon ne yapar? Zıt kutuplar birbirlerine yapışır, çeker, aynı kutuplar birbirini iter. Dolayısıyla buradaki pozitif kutupta bentonitin gittikçe çoğalması lazım. Negatif kutba da hiçbir şeyin gitmemesi lazım. Eğer negatif kutba da bir şeyler yapışırsa anlayın ki bunun içerisinde pozitif iyon da var. Yani pozitif iyonlar genelde sıkıntılı, problemli iyonlardır. O nedenle bu test çok önemli. Dediğim gibi 9 voltluk bir pil, 2 tane kablo, 2 tane kaşık, bir tane bardak yeterli. Hani piyasada bir ürün aldığınız zaman bu negatif iyon var diyorlarsa bu testi yapın. Göreceksiniz. Ha, varsa var tabii ki, yani ben hiçbirinde yok demek istemiyorum. Ama ben biliyorum, piyasadaki çok ürünleri test ettim. Çoğunda negatif iyon var dedikleri üründe negatif iyon bile çıkmadı. Hatta her bentonitte de negatif iyon çıkar diye bir kayıt da yok. Dediğim gibi yeterli tane boyutu küçültmesi yoksa negatif iyon çıkmayabilir de. Bugün Amerika'da üretilen birçok toz maddenin negatif iyonu yok. Biz bunları getirdik, test bile yaptık. Şimdi dedik iki tane kutubumuzu sallandırdık, pil düzenimizi hazırladık. Ne dedik? Eğer bunun içerisinde negatif iyon varsa pozitif kutba doğru gidip yapışarak o kaşığın yüzeyini kaplayacak ve kalınlaştıracak.
Negatif iyon varsa pozitif kutba, pozitif iyon varsa nereye gider? O da negatif kutba gider. Pozitif iyonlar zaten zararlı iyonlardır. Olmamasını istediğimiz iyonlar. Biz şimdi bir iki ucu da birden kaldıralım bakalım hangi uçta toplanmış. Önce onu görelim. Bakın. Bir siyah uçta toplanmış, beyaz uçta değil. Gördüğünüz gibi bu kalınlık eğer içerisinde ben bırakırsam bunu devamlı gittikçe kalınlaşır, gittikçe artar ve içinden bunu temizleyip tekrar kaşığı koyarak içindeki tüm bentonit taneciklerini dışarı alabilirim. Bu neyi gösterir bize? Bunun tamamının negatif iyon olduğunu gösterir. İnan 1 saat 2 saat sonra bunun içerisinde sadece böyle bulanık bir su kalır. O derece içindeki bütün iyonları çıkartabiliriz. Şimdi biz beyaz kutupta toplanmamıştı. Beyaz kutba gidip bakalım. Görüldüğü gibi beyaz uç, negatif uç. Diğer uç da pozitif uç. Yani çok net. Tekrar gösterelim. Görüldüğü gibi. Şimdi bunu bir simülasyon gibi düşünelim. Diyelim ki bu artı yüklü olan kaşık bizim için ağır metal taneciği olsun. Vücutta dolaşıyor olsun. Binlerce, on binlerce bunun gibi materyal var. Ve bentonit vücudumuza girdi, dolaşmaya başladı. Aynı buradaki örnekte olduğu gibi gidip ağır metallerin etrafını sarıyor. Toksinlerin etrafını sarıyor. Virüslerin, bakterilerin etrafını sarıyor ve bunları vücuda bir toksin, ağır metal, radyasyon, virüs gibi göstermeyip bentonitin içinde bir tanecik olarak bırakıyor ve onun da vücuttan işte 5-6 saat, yani gün içerisinde 8-10 saatte vücuttan atılmasını sağlıyor. Bentonitin ciddi anlamda vücuttaki toksik maddeleri atma özelliği böyle gerçekleşiyor. Böylece bentoniti kullanırken vücudumuzdan tüm maddelerin, patojenik olarak kabul edilen tüm maddelerin temizlendiğini düşünün. Ne demek istediğimi o zaman daha iyi anlarsınız. Ama bütün maddelere bu testi yapın lütfen. Çok basit yani, belki 50-100 lirayla yapılacak bir test bu. Herkes evinde yapabilir. Çocuğunuz için de belki güzel eğitici bir program olur.